Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patatesli palamut yapacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başlayalım şimdi. Öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir miktar karabiber, tuz, kekik, pul biber ve 5-6 diş sarımsağı rendeleyip hepsini karıştıralım. Sosumuzu bir kenara alalım. 5-6 tane orta boy patatesi iri şekilde dilimleyip ve yeteri kadar tuz ekleyip karıştıralım. 2 tane dilimlenmiş palamudu sosumuza bulayıp tepsiye dizelim. Patatesleri de balıkların aralarına dizelim. Patatesleri ben biraz fazla kullandım çünkü içinde biz patatesi çok seviyoruz. 2 tane kuru soğanı iri şekilde doğrayıp onu da patateslerin aralarına dizelim. 6-7 diş sarımsağı da aralarına koyduk. 250 derecedeki fırınımıza veriyoruz. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Palamutlarımız lokum gibi pişti. Bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz çok severek yiyoruz. Sizlerin de beğeneceğinize eminim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.